Düşük bilinç merkezleri. Ruh boyutu. bir. Güvenlik merkezi, Kök çakra, nefsi emmare. Kişisel güvenlikle ilgilidir. Bu merkezde farkındalık çok düşük olduğu için bilinç, güvenlik için gerekli olduğuna inandığı şeylere takılı kalır. Dolayısıyla kişinin enerjisi de en alt düzeyde seyreder. Bilinci güvenlik merkezinde takılı kalan kişi günde on iki saat uyusa bile hala kendini yorgun hisseder, dinlenemez. Kendini güvende hissetmeyen kişi ilkel bilincin dürtüsüyle ya saldırır ya da savunmaya geçer ya da kaçar. Bu durum hayvanlarda da aynıdır. Güvenlik merkezi insanlar arasında büyük ayrım yaratır. Bu bilinçteki kişi güvenlik gerekçesiyle diğer insanları sevemez. Herkesi düşman olarak algılarlar ve çok bencildir. Merhameti yoktur. Kişi bu bilinç seviyesindeyken enerji kaçağı çok fazladır. Bütün enerjisini dış dünyaya akıtır. Güvensizlik, düşman algısı, hırs ve öfke benzeri duygular kişinin enerjisini tüketir. Bu bilinçteki kişinin algısı çok düşüktür. Duygusal zekası gelişmediği için görünmeyeni algılayamaz. Manadan uzak ve inançları zayıftır. Çıkar üzerine ilişkiler kurar ve ilişkileri uzun soluklu olmaz. Kendi enerjisini üretmediği için başkalarının enerjisini çalarak beslenmeye çalışır. Bunu genellikle muhatap aldığı kişinin kendisini kötü hissetmesini sağlayarak yapar. Böyle kişiler ya duygu sömürüsü yaparak kendilerini acındırırlar ya da başkalarını değersizleştirerek kendini değerli hissetmeye çalışırlar.